Kur'an-ı Kerim de geçen ay okuyup bitirdiğim kitaplar arasında yer aldı. Türkçe okudum çünkü bence harflerin Arapça okunuşunu öğrenip anlamadan okumaktansa anlayarak okumak daha önemli. Ben bunu tercih ettim. Yusuf suresinin başında da diyor ki biz siz anlayasınız diye Arapça indirdik. Ayrıca Fussilet kırk dörtte de diyor ki biz Kur'an'ı başka bir dille yapsaydık Arap'a Arap olmayan bir dille söylenir mi derlerdi. Yani hem neden Arapça indirildiği açıklanıyor hem de önemli olanın anlamak olduğu vurgulanıyor. Bu sadece Kur'an-ı Kerim için geçerli değil, tüm kitaplar için geçerlidir. Eğer ana dili biliyorsanız tabii ki ana dilde okumak çok daha önemli. Özellikle çoğul manalara sahip olan kelimeleri ve kelime kökenlerini bilmek anlam bakımından çok daha kıymetli. Yani eğer Arapça bilmiyorsanız Kur'an-ı Kerim'i anlamak için Arapça öğrenmek elzem değil. Bugün birçok insan kutsal kitabın içinde ne yazdığını bilmeden yaşıyor. Nereden biliyorsun İrem derseniz de Kur'an-ı Kerim'i bitirince ben birçok Müslümanın bu kitabı okumadığını anladım. Çocukken söylentilerle, tevatürlerle büyütüldüğümüzü anladım. Örneğin Fatır yirmi ikide diyor ki Allah dilediğini işittirir, sen kabirdekileri işittiremezsin. Ya da Yasin yetmişte diyor ki bu kitap diri olanları uyarmak için indirilmiştir. Yani ölülere Kur'an-ı Kerim okunmaz. Ama bugün ne oluyor biliyor musunuz? İnsanların bilgisizliği kullanılarak onların dini duyguları istismar ediliyor. Bugün birçok insandan cenaze törenlerinde yakınlarına, vefat eden yakınlarına Kur'an-ı Kerim okunması için para toplanıyor. Oysa ki bu kitabı okuyan biri ölüye Kur'an-ı Kerim okunmayacağını bilir. Da bugün birçok kişi Kur'an-ı Kerim'de kadının dövülmesinin övüldüğünü söylüyor. Oysa ki Sad suresi kırk üçte diyor ki hanımına kızdığında sana yüz değnek vuracağım diyen Eyyub'a eline bir demet al ve onunla vur. Böylece yemininde durursun diyerek kadının dövülmesini engelledik diyor. Başka bir tevatüre göre cezasını çeken günahkar Müslümanlar cehennemden sonra cennete geçecek. Oysa ki Zümer yetmiş üçte diyor ki ebedi olarak kalacağınız cehennem kapılarından girin. Yani Müslümanları ayrıcalık tanımamış. Bu toplumda insanların dini konulardaki hassasiyetleri ve bilgisizliği kullanılarak birçok insan bunu ekmek kapısı olarak görüyor. Bundan para kazanıyor. Yani özellikle Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinin içinde olduğu ve bundan para kazanılan e, her şeyden tiksiniyorum. Bunu belirtmek istiyorum öncelikle. Ve herkesin okumasını tavsiye ediyorum. Çarpılmadım, Türkçe okudum. Şu anda elimde. Önemli gördüğüm birçok yerin altını çizdim. Allah'ı daha yakından tanıdım. İnsanların nasıl kandırıldığını gördüm. İnsanların üzerinden nasıl para kazanıldığını gördüm. Umarım bazı insanların kafasındaki tabular yıkılmıştır ve Kur'an-ı Kerim'i okumak için hiçbir engel olmadığının farkına varmışlardır.